Merhaba arkadaşlar, benim adım Filiz Onur. 9 yıllık profesyonel makyözüm. Makyözlük eğitimimi Paris'te ve Lübnan'da aldım. Ve şu anda da renk ve stil danışmanlığı yapıyorum. Onun da eğitimini Almanya'da aldım. Ve şu anda Leyla İnanır'da renk ve stil danışmanlığı artı kişisel makyaj ve profesyonel makyaj eğitimlerine başladık. Bugün size renk ve stil danışmanlığından biraz bahsetmek istiyorum. Renk ve stil danışmanlığı nedir? Renk ve stil danışmanı olan bir kişi kendisine gelen danışmanının farklı renklerde kumaşlarla cilt, saç ve göz rengine bağlı olarak cilt alt tonunu bularak o kişinin doğru renkleri giymesini, gardırobunda doğru renkler olmasını ve buna bağlı olarak da vücudunu proporsiyonlarına göre giyinmeyi öğrenmesini sağlayan aslında bir danışmanlık dalı. Ve biz bu eğitime daha önce dediğim gibi Leyla İnanır'da başladık ve biz bu kursu iki bölüme ayırdık. Birinci bölüm renk danışmanlığı, kişisel makyaj, saç. Diğer bölümü de stil danışmanlığı.